Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Koza Altın olacak. Koza Altın hakkında arkadaşlar konuşacağız. Ama arkadaşlar bir benzerlikten dolayı uyarı yapmak istiyorum. Koza Madencilik ile Koza Altın'ı arkadaşlar karıştırmayın. İkisi de borsada işlem gören farklı firmalar. Şimdi Koza Altın'ın Borsa İstanbul kodu arkadaşlar Kastamonu, Ordu, Zonguldak, Adana, Lüleburgaz şeklinde Kozal şeklinde geçiyor. Yani Koza Madencilikle aynı Kozal diye geçer arkadaşlar. Koza Madencilik. Koza Altın ise arkadaşlar Kozal. Sonu L ile biter. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Kozal ile ilgili videonun bütün detaylarına geçmeden önce size şunu söyleyeyim. Eğer bana destek olursanız katıl butonu var. Orada tıklayıp destek olursanız ya da videolarımın arkadaşlar linkini paylaşırsanız, paylaş butonuna tıklayıp linkini paylaşırsanız çok sevinirim. Kendi sayfalarınızda, hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu konuda bana destek olursanız sevinirim. Bir diğer uyarım arkadaşlar, yani ben paylaştığım hisselerle ilgili, verdiğim hisselerle ilgili lütfen bütün paranızı götürüp de o hisselere yatırmayın. Yani paylaştığım şeyler yatırım tavsiyesi değil. Yani başta uyarımı yapayım. Yani çünkü hisselerde arkadaşlar kademeli alımlar, borsada işlem yapıyorsanız kademeli alım ve kademeli satışları yapmazsanız zarar yazarsınız. Bütün paranızı bir hisseye aynı anda aynı günde yatırırsanız zarar edersiniz. Yani zarardan kastettiğim hisselere arkadaşlar, hissenizi tabii ki satmadığınız sürece zararı yoktur ama yani hesabınız arkadaşlar eksiye düşebilir. Hissenizi aldığınız zaman düşüş gösterebilir. Bu tür şeylerde arkadaşlar beni sorumlu tutmanızı istemiyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Çünkü borsada eğer ki çok da gerçekten hiç aşina olmayan, borsa hakkında fikri olmayan insanlar da var. Hisseye olduğu gibi bütün parasını götürüp, işte İMAŞ ile ilgili ben video paylaşmışım. Bütün parasını götürmüş vatandaş oraya yatırmış. Yani arkadaşlar, yani ben defalarca söylüyorum. İMAŞ tabii ki dibe yakın yerlerde şu anda. Yatay seyre geçti. Dedim yükselebilir. Yani şu anda dipteyken hisse alabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Yani kademeli olarak alabilirsiniz. Maliyetleri yüksek olanlar işte maliyet düşürebilirler. Bununla ilgili biz konuştuk, video paylaştık. Vatandaş gitmiş hemen 30 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira elinde ne varsa bütün parasını hisseye olduğu gibi yatırmış. Şimdi 15 TL olan hisse 10 TL'ye düştüğü zaman bu defa videonun altına gelecek. Diyecek işte ben sana güvendim, inandım, bu hisseyi aldım, zarar ettim, ıvır zıvır bir sürü şey söylenecek. Arkadaşlar zaten söylüyorum. Yani paranızı her zaman arkadaşlar 3'e bölün, 4'e bölün ve nakitte her zaman bulundurun. Yani hisseleri alırken her zaman kademeli olarak alın. Hisseleri aynı günde bir anda hiçbir zaman almıyoruz.
Yani hisselerimizde arkadaşlar bazen maliyet düşürmeye gidiyoruz elimizdeki hisseleri ve portföy de yapıyoruz. Yani farklı hisseleri arkadaşlar, farklı, farklı sektörleri, farklı şirketleri bir araya getirip bir portföy yapıyoruz. Yani hep aynı şirkete, aynı firmaya arkadaşlar hisseleri, yani paramızı oralara tek yatırmıyoruz, bölüştürüyoruz. Onu size söyleyeyim. Şimdi Koza'ya gelince arkadaşlar, Koza Altın Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Güzel bir hisse. Hissenin olumlu ve olumsuz yanlarını da sizlerle paylaşacağım. Başta şunu söyleyeyim. Bu hisse davalık bir durumu oldu. Onunla ilgili de verileri paylaşacağım. Şimdi yatırımcısına son 5 yılda ne kazandırmış ona bakalım. Son 5 yılda arkadaşlar bu hisse %1200 yatırımcısına para kazandırmış bir hisse. %1200 son 5 yılda. Yani arkadaşlar hissenin yılda ortalama %250 para kazandığını görüyoruz. Yani enflasyonun üzerinde para kazandırıyor. Başka arkadaşlar gayrimenkuller olsun, ev, araba ne varsa onlara eşdeğer ya da onların üzerinde para kazandırdığını hissenin görüyoruz. Hisse arkadaşlar güzel bir hisse. Şu andaki verileri paylaşacağım. Bu paylaştığım hissenin güncel fiyatlarını, yani 12 aylık en düşük ve en yüksek fiyatlarını paylaştığımda arkadaşlar bölünmeden önceki, bölünmeden sonraki fiyatları da arkadaşlar bölünmeden önceki fiyatı değildir, onu söyleyeyim. Çünkü bu hisse 2023 yılının, yani bulunduğumuz bu yılın Şubat ayında arkadaşlar %2000 bedelsiz verdi ve bölünmeye gitti arkadaşlar. Bunun detaylarını şimdi tek tek söyleyeyim. Hisse son 12 ayda arkadaşlar, yani son bir yıl içerisinde en düşük fiyatı 6 lira 81 kuruşu görmüş. En yüksek fiyatı ise arkadaşlar 32 lira 47 kuruşu hisse görmüş. Şu andaki arkadaşlar hisseye, yani son bir senede diyelim ki geçen sene bu zamanlarda bu hisseye 100.000 TL yatırmış olsaydınız şu anda kaç paranız olurdu? Şu anda arkadaşlar 475.000 TL paranız olacak. 100.000 TL para yatırmış olsaydınız. Ona göre mesela hesap yapabilirsiniz. İşte ben geçen sene bu zamanlar Temmuz ayında ben 100.000 TL işte araba alsaydım, arabam şimdi kaç para olurdu? Bu hisse kaç para olurdu? O şekilde karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Yani gayrimenkuller üzerinde değerlendirme yapabilirsiniz. Altın üzerinde işte geçen sene bu zamanlarda siz altın alsaydınız 475.000 TL, 100.000 TL yatırsaydınız geçen sene, şimdi 475.000 TL değerinde altınız olur muydu? Yani onu da hesaba katın. Bir de enflasyonu da işin içine katın. Bakalım kar mı ettiriyor bu hisse yoksa zarar mı ettiriyor? Ona göre kendiniz de yorum yapabilirsiniz. Hissenin arkadaşlar normal fiyat kazanç oranı ve piyasa Piyasa değeri bölü defter değerine göre pahalı olduğunu görüyoruz. Ama arkadaşlar hissenin sektör alanı çok güzel. Yani altın madeni ile ilgili çalışmaları var ve Türkiye'de çeşitli projeleri var. Bunları sizlere detaylı bir şekilde söyleyeceğim. Yani Türkiye'de arkadaşlar altın madeni ile altının hem çıkarılması hem de işlenmesi ile ilgili uğraşan tek firma, yani ilk firmadır, öyle söyleyeyim. Tek firma değil de ilk firmalardan bir tanesi. Yani güzel, köklü bir firma arkadaşlar. Halka açık sermayesi 3.2 milyar TL olduğunu görüyoruz şu andaki halka açık sermayesi. Son 4 çeyrekte karı 4.3 milyar TL arkadaşlar. En son dönem karı da 1.3 milyar TL. Bak milyon TL demiyorum, milyar TL diyorum. Yani çok güzel kar eden bir hisse. Hissenin arkadaşlar değer kazanması altının yükselmesi ya da düşmesiyle alakalı bir durum değil. Hissenin arkadaşlar şirketin kendi yatırımlarıdır, projeleridir, finansal durumudur. Bunlarla ilgilidir. Yani altın düştü, yükseldi, hisse kar etti, zarar etti, bununla bağlantı kurmayın. Yani sektör olarak altınla uğraşan, altının çıkarılmasıyla ilgili çalışmalar yapan bir firma olduğunu görüyoruz. Bence bu hisse arkadaşlar yine ilerleyen zamanlarda bölünebilir ya da arkadaşlar bedelli sermaye artırımına girebilir. Hisse arkadaşlar çok borçlu bir hisse olmadığı için bedeliye de gitmez. Bence bedelsiz de verebilir. Yani çok güzel bedelsiz vermiş gerçekten. Şimdi 2023, yani bu senenin Şubat ayında %2000 bedelsiz sermaye artırımını gerçekleştirmiş arkadaşlar. Yani size somut bir şekilde söyleyeyim. Şimdi temettü veren hisseler var. Bir de bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştiren hisseler var. Temettü veren hisseler arkadaşlar hisse başına size nakit olarak para verir. Yani sizin kendi hesabınıza, borsa hesabınıza para yatırır. Ama arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştiren hisseler ise sizin kaç tane hisseniz varsa o hisselerinizin oranında verdiği bedelsiz oranında arkadaşlar size ne yapar? Hisse verir. Yani hisse sayınız çoğalmış olur. Bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştiren hisseler ilk bedelsize gittiği zaman düşüşler gösterse de arkadaşlar ilerleyen zamanlarda yine kendi değerine ulaşır ve size her türlü her şekilde size kar ettirir. Yani 10 loto diyelim ki 10 tane hisseniz vardı bu şirkette Koza altında. %2000 arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı ile hisse sayınız 10 tane hisse sayınız 210 tane hisse oluyor arkadaşlar. %2000 çünkü size bedelsiz bölünme gerçekleşiyor. Yani hisse bölünerek arkadaşlar size 200 tane hisse bedavadan veriyor. Onu söyleyeyim. Şimdi 2000 bu hissenin olumsuz yanları da söyleyeyim. Şimdi 2015'te bu FETÖ olaylarından dolayı bu hissenin arkadaşlar Bu hissenin sahibi arkadaşlar FETÖ ile bağlantısı olduğu gerekçesiyle dava açıldı ve şirkete arkadaşlar devlet tarafından el konuldu, kayyum atandı. Kayyum atandıktan sonra bir dava süreci başladı. Sonraki dava sürecinde arkadaşlar hisse tasarruf mevduat sigorta fonuna devredildi. Yani hazineye aktarıldı arkadaşlar. Şirketin bütün faaliyetleri olduğu gibi ama yatırımcısından tutun arkadaşlar bütün iştirakleri, ortakları ne varsa bütün herkesin hakları da korundu yani. Hiç kimsenin hakkı gasp edilmedi. Malı işte mülkü siz belki o dönemde burada işte yatırımcı da olabilirdiniz. Sizin paranıza el konulmadı. Zarar da etmediniz. Bir sıkıntı da yaşamadınız. Tabii ki davanın ilk süreçlerinde hissede bir etkilenme olduysa da arkadaşlar sonraki süreçlerde hissenin sürekli olduğu gibi, şirketin sürekli olduğu gibi faaliyetlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Yani bir durağanlık söz konusu değil. Olumsuz yanı arkadaşlar şirketin yani şöyle söyleyeyim, sahibi el değiştirdi. Yani devlet ne yaptı? Bu şirketi sahibinden aldı, hazineye aktardı. Onu söyleyeyim. Koza Altın İşletmesi arkadaşlar Koza İpek Holding bünyesinde faaliyet gösteren, Türkiye'de altın çıkaran ve işleyen ilk Türk maden şirketidir. Yani arkadaşlar Türkiye'de altınla ilgili zaten hem çıkarılması hem işlenmesiyle ilgilenen en büyük ve ilklerden bir tanesi. Bir de Avrupa'da birinci sırada yer almakta. Yani kendinden söz ettiren, uluslararası düzeyde de bilinen bir şirket. Dünyada arkadaşlar 80 ülkede 900 tane maden işletmesi var. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar Türkiye'deki Koza Altın'dır. Koza Altın arkadaşlar dünyada şimdi yıllık ortalama 3580 ton altın çıkarılırken, tekrar söylüyorum miktarı 3580 ton dünyada yıllık olarak altın çıkarılıyor. Türkiye'de ise yıllık 32 ton arkadaşlar altın çıkarılıyor ve Türkiye altın çıkarılması bakımından Avrupa'da birinci sırada yer alan ülkelerden bir tanesi. Koza'ya gelince Koza Altın arkadaşlar yıllık Türkiye'de 29 ton altın çıkararak arkadaşlar Türkiye'de ve Avrupa'da birinci sırada yer alan önemli şirketlerden bir tanesi. Şu anda devletin desteği de arkasında olunca arkadaşlar istedikleri projeleri de hemen alabiliyorlar. Faaliyete girebiliyor. Çünkü bunların ÇED raporları var. İşte yani her yeri de kazıp da kafanıza göre de gidip de altın çıkaramazsınız. Yani büyük firma da olsanız arkadaşlar sit alanları var, özel yerler var. Yani ne bileyim hani Türkiye'de bu şirket arkadaşlar şu anda Çanakkale Karapınar'da mesela, İzmir Çukuralan, İzmir Ovacık, Bergama, Kayseri Himmet'te arkadaşlar.
Eskişehir Kaymaz, Gümüşhane'de Mastra arkadaşlar, Ağrı Molla Kara projesi buralarda arkadaşlar ne yapıyor? Şu anda aktif olarak altın çıkarımı ile ilgili faaliyetlerini sürdürüyor. Çalışan sayısı yaklaşık 3500'ün üzerinde arkadaşlar çalışanı var. Ve gerçek anlamda da Türkiye'ye değer katan bir şirket. Uğraştığı sadece altın değil, gümüşle ilgili de arkadaşlar faaliyetleri, projeleri, planları var. Yani zaten altını çıkardığı zaman altına eşdeğer değil mi demeyelim de yani değerli madenlerin ayrıştırılmasında arkadaşlar ne yapıyor? Mesela gümüşü de çıkarabiliyor. Onun yanında işte hangi kıymetli madenler varsa onları da ne yapıyor? Altınla beraber arkadaşlar çıkarıyor. Yani bir taşla iki kuş, üç kuş vuruyor. Direkt sermayesi arkadaşlar toprak ve topraktan ne yapıyoruz? Cevher çıkarıyor diyoruz. Yani bu şirketin geleceği var mı dersiniz? Yani tarih boyunca arkadaşlar altın hep, hep değerlidir ve hep değerli olmaya da devam edecektir. Ve altının neden değerli olduğunu söyleyeyim. Sadece gümüş işte altın sadece taka anlamında değil. Yani altının arkadaşlar teknolojide çok kullanıldığını biliyoruz. Telefon bilgisayarından tutun televizyonun bütün anakartlarından her şeyine kadar arkadaşlar. Altın çok iyi bir iletken olduğu için ve altın teknolojinin her alanında arkadaşlar ihtiyaç duyulan bir maden. O yüzden bence geleceği olan nasıl bir enerji şirketini önemsiyorsak bu şirketin faaliyet alanında o şekilde önemsemeliyiz diye düşünüyorum. Yani şirketin şu andaki fiyatı yüksek olsa da arkadaşlar tabii ki ben her zaman söylüyorum. Yani zirvenin zirvesi de var arkadaşlar. Dibin de dibi var. Şu anda tabii ki fiyat biraz yüksek görünüyor. Ama sizler gerçek anlamda yatırımcıysanız bence fiyata bakmazsınız arkadaşlar. Değer yatırımı yaparsınız. Değer yatırımı yapan bir insan da arkadaşlar tabii ki zirvelerde ben borsada hisse almanızı tavsiye etmiyorum kesinlikle ama bir hissenin de arkadaşlar yükseldiğini ama onun da üstüne çıkabileceğine inanıyorsanız bence yatırım yapılabilir, öyle söyleyeyim. Yani çok fazla yüksek miktarda değil arkadaşlar. Kademeli olarak alırsanız, diyelim ki işte şu anda 27 liralardan alırsanız, 28'lerden çıktığı zaman da alırsanız, tekrar 25'e düştüğü zaman al. Yani düşüşlerde daha yüklü alırsın, yükselişlerde biraz alırsın. O şekilde amacın fiyattan ziyade değer yatırımı, yani hisse toplamak, hisse sayını artırmak olmalı. Yani Ben öyle düşünüyorum şahsen. Yani Şişecam örneğini yine vereceğim. Diğer videolarımda da söyledim. Ya 5 lira 6 lira iken kimse beğenmiyordu. Yani çok yüksektir, pahalıdır, ıvırdır zıvırdır bir sürü şeyler uydurdular. Yani açın geçmişteki insanların böyle analistlerin yok, teknik yok, bilmem ne analizler falan yapıyorlar. İşte bunun üstüne çıkmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz, sağ çizgi sağa çek, sola çek, yok bilmem işte pivot noktası burası, yok işte burada döner, burada şöyle olur diyenler arkadaşlar hisse ne aldı? Aldı başını gitti arkadaşlar. 8 katına 10 katına kadar çıktı. Şimdi ben diyorum ki Şişecam yine yükselecek yani. Şişe camı 200'leri de görür, 300'leri de görür ama yine şu anda yüksek diyenler yine arkasında bakacak. Çünkü arkadaşlar bu şirket yani hak ediyor. Yani çünkü şu anda bulunması gereken fiyat bu değil. Bunu herkes biliyor. Yani Türk Hava Yolları arkadaşlar 8 lira iken 10 lira iken kimse beğenmezdi. Türk Hava Yolları aldı başını gidiyor. Şimdi millet hapır küpür işte ben Türk Hava Yolları'nı biriktireceğim, yok şöyle yapacağım böyle yapacağım. Bazen de arkadaşlar treni kaçırmamak lazım. Bazen de farkındalık çok önemli. Mesela ben Europower Enerji'yi mesela çok beğeniyorum. CW Enerji mesela bunlar yeni halka arz olmuş hisseler çok beğeniliyor. Koza Polyester arkadaşlar yine polyester alanında mesela Sasa ile baş edebilecek, Sasa gibi yükselebilecek bir hisse olduğunu düşünüyorum. Tofaş arkadaşlar, Tofaş temettü verimiyle her şeyiyle mükemmel bir hisse. Tüpraş arkadaşlar yine hani her halükarda temettü verir, her halükarda bedelsiz verir, yani her zaman kar ettirir. Ereğli bu sene yine sadece biraz bir durağanlık projelere, şirket olarak arkadaşlar projelere odaklandıkları için şirket kar marjını yani temettü vermediği için herkes şimdi kötülüyor. Şimdi Ereğli aldı başını 35'lerde 70'lere 80'lere 100'lere çıkarsa diyecekler biz Ereğli niye almadık, niye şöyle yapmadık, niye böyle almadık. Şimdi endekse gelince arkadaşlar endeks bana göre şu anda bence boş bir balon gibi bir yükselişte. Zaten dikkat ederseniz böyle köklü firmalar değil de onu böyle gerçek anlamda işte içi boş olan hisseler böyle yükselmeye devam ediyor. Bu da borsanın doğasında olan bir şey. Umarım tavanda yakalanmazsınız. Umarım bütün paranızı götürüp bir hisseye yatırmazsınız. Umarım sonra işte ağlamazsınız, sızlanmazsınız. Zararına satışlar yapmazsınız. Yani biraz böyle arkadaşlar yatırımcı olmamız lazım ya. Bence bir ülkede arkadaşlar borsa varsa, fırsatlar, imkanlar varsa bence kimse fakir kalmamalı.
Yani sizler gidip bedeninizi kira veriyorsunuz. Gidip zamanınızı kira veriyorsunuz. Bir yerlerde birilerinin talimatı emri altında iş yerlerinde orada burada çalışacağınıza bence insan biraz da aklını kullanmalı. Biraz yatırıma, biraz ticarete arkadaşlar yönelmeli. Yani birileri arkadaşlar bu ülkede şu anda keyif içinde yaşarken, <clears throat> rahatlık içerisinde yaşarken birileri de arkadaşlar onların zenginleşmesi için uğraşmamalı. Yani bana göre arkadaşlar çalışan, yani fiziksel anlamda bedeniyle çalışan insanlar zenginleri daha zengin etmek için çalışıyorlar. Bence kendileri için çalışmıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Kendileri için çalışmış olsaydılar biraz daha arkadaşlar özgürlüklerine düşkün olurlardı. Biraz daha arkadaşlar gayret ederlerdi. Ticarete yönelirlerdi. Yatırıma yönelirlerdi. Yani yatırımın küçüğü büyüğü olmaz. Borsada arkadaşlar zaten fırsat bu şekilde var. Yani siz gidip mesela örnek veriyorum ev alabilecek bir paranız yok. Araba alabilecek bir paranız yok. Ne bileyim bir arsa alabilecek bir paranız yok. Ama arkadaşlar bazen bir sakız fiyatına, bazen arkadaşlar bir sigara fiyatına, bir paket sigara fiyatına, yani böyle her fiyatta arkadaşlar hisse var. Önemli olan bu hisseleri iyi seçmek, iyi analiz etmek ve bu hisseleri arkadaşlar uzun vade diyoruz. Bana onu da söylüyor. İşte hocam uzun vade nedir? Siz uzun uzun diyorsunuz da ne kadar bekleyelim? Arkadaşlar bir yerlerde bir sabretmeyi öğrenmemiz lazım. Yani bir hisseyi siz aldınız diyelim ki. Uzun vade nedir biliyor musunuz? Bir hisseyi siz aldınız. Hisseyi abi kaç sene diyelim ki örnek veriyorum 5 ay bekledin ya da 1 sene bekledin, fark etmez. Hisse diyelim ki 10 liradan aldınız, 20 liraya çıktı. Tamam mı? Şimdi 6 aylık enflasyon var, bir de 1 yıllık enflasyon var. Enflasyonu işin içine katacaksın. Tamam mı? Enflasyonu işin içine katacaksın, hesaplayacaksın. Bir de arkadaşlar yatırım yapmışsın, bir de kar etmek isteyeceksin değil mi? Bir de karını işin içine katacaksın. Eğer ki gerçek anlamda yani hisse sana para kazandırmışsa o hisseyi orada satarsın. Bu defa yani ya da karını alırsın, başka bir hisseye geçersin. Ama enflasyonun altında hisse diyelim ki %100 arttı, enflasyon da %100 arttı. O zaman para kazanmamışsın, bir bekle. Yani çünkü arkadaşlar bazen şey de oluyor yani hisse alıyorsunuz, 10 liradan alıyorsunuz, 12 liraya çıkıyor, satıyorsunuz. 12 liraya çıkana kadar bir bakıyorsun 3 ay geçmiş. Bakıyorsun enflasyon, 3 aylık enflasyona bakıyorsun. Aslında paran orada erimiş normal Yani real olarak paran değer kaybetmiş. Ama sen kar ettiğini düşünüyorsun. O yüzden arkadaşlar yani şey yapmanız lazım. Hesap kitabınızı iyi tutmanız gerekiyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Yani dolar bazında da düşünebilirsiniz. Ben hissemi alırken işte dolar alsaydım şu kadar olurdu, şu kadar. Yani hisseniz sanki dolarmış gibi, sanki dolarla almış gibi hesaplayabilirsiniz. Yani TL hesabıyla değil. Yani her fiyata ya da altın hesabına dönüştürüp paranızı normal altın hesabıymış gibi, sanki altın almış gibi, altınla hisse almış gibi hesaplayabilirsiniz. Yani o yüzden arkadaşlar yani her türlü sizin kar etmeniz gerekiyor. Hisse alırken arkadaşlar her türlü kar edeceksiniz. Yani enflasyonun karşısında bir kere o parayı eritmeyeceksiniz. Bir de karınızı da alacaksınız. Yani değer yatırımı budur bana göre. Bir de tutumlu olmak lazım arkadaşlar. Yani para kazanmak da yetmiyor. Para harcamak bence kazanmak kadar da önemli. Yani şu andaki dönemde indirimler, reklamlar, şunlar bunlar biraz daha arkadaşlar elimize sıkı tutmalıyız. Dışarıda bir yemek olmuş kaç para? Normal ekmek, işte tavuk döner falan yerseniz bile en az bir 150 kağıtla karnınızı bir öğün ancak doyurabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar tutumlu olun. Hesabınızı kitabınızı iyi tutun. Bir sakız dışarıda alıyorsanız bile yazın. Yani bir yerde bir yere gidiyorsanız mesafeniz gerçekten yürüme mesafesi ise yürüyün. Yani su mu içmeniz gerekiyor? Evinizde dolabınıza suyunuzu koyun, yanınıza alın. Dışarıda şurada burada almaya çalışmayın. Aç dışarı çıkmayın. Aç olduğunuz zaman dışarıda gözünüz hep bir şeylerde olur. Hep bir şeyler istersiniz. Yemeye çalışırsınız. Onun haricinde bir şeyler indirimdedir diye almaya çalışmayın. Yani diyelim ki bir ürün işte 1000 lira normal fiyatı, satış fiyatı 1000 liradı. Orada yazmış işte 1000 TL'den örnek veriyorum 899 TL'ye düştü. Arkadaşlar sizin o ürünü almanız sizin orada kar ettiğiniz anlamına, 100 lira kar ettiğiniz ya da 200 lira kar ettiğiniz anlamına gelmiyor. Sizin o ürünü almanız sizin orada o paranızı harcadığınız anlamına geliyor. Başka bir şey değil. Çünkü o ürünün zaten o satış yapan firma her neyse zaten sizden karını alıyor. Yani ben kendim de daha önce çalıştım. Yani kendim işletme sahibiydim de. Çok şükür öyle bir şey yapmadım ama çalıştığım kurumda şöyle ürün geliyor. Normal satış fiyatı ne kadar abi? Yeni ürün işte hemen rafa çıkacak. Satış fiyatı örnek veriyorum 100 lira. 100 lirada arkadaşlar insanlar hapır küpür saldırıyor, saldırıyor, alıyor. Biraz satış durgunlaşıyor. Ondan sonra arkadaşlar fiyatı ne yapıyor? Sonra diyor ki işte 10 lira indirim yaptım. 90 lira. Ondan sonra biraz daha hapır küpür satılıyor. Sonra yapıyor diyor işte 80 lira. Halbuki ürünün maliyeti 40 liradan almış, 50 lirada da satsa, 60 lirada da satsa kar ediyor zaten. Her türlü kar ediyor. Yani adam karının karını yapıyor. İndirim yaparken de yani karının karından indirim yapıyor. O yüzden arkadaşlar bazı şeylere de kanmamak lazım. Bir de interneti arkadaşlar çok iyi kullanmak lazım. Bir ürünü aldığınız zaman ya da almadan önce bir fiziksel anlamda gidin ürünü görün. Bir de internetteki fiyatına bakın. Mesela cimri.com diye bir şey var, uygulama var. Onu telefonunuza indirin. Bütün sitelerdeki bütün şeyleri hepsini indiriyor, karşılaştırıyor böyle. Hangi sitede uygunsa kapıda ödeme ya da kredi kartıyla, yani güvenilir bir site ise mesela gitti gidiyor gibi böyle bilindik sitelerde ise orada arkadaşlar ürünü internetten isteyin. 1-2 gün sabredin böyle, aceleniz yoksa. İnternette bazı şeyleri almak da daha mantıklı. Ama giyim konusunda şu bu arkadaşlar bazen gelir işte üstünüze uymaz, şu böyle sıkıntılar yaşıyorsanız ürünü ilk önce diyelim ki gidin mağazada bir yerlerde bulun, giyin, deneyin, sonra alın. Kitapsa gidin işte kitap mı alacaksınız? Gidin kitabı içeriğine bakın. Herhangi bir kırtasiyede içeriğini iyice inceleyin. Ondan sonra fotoğrafını çekin. Aynı ürünü internette isteyin, daha uygun alırsınız. Yani buna benzer ev ürünleri de olabilir, elektronik cihazlar da olabilir, ne olursa olsun yani. İlk önce fiziksel anlamda mağazalara gidin, görün. Ondan sonra internette aynı ürünün aynı kodunu, aynı böyle seri numarası neyse oraya kadar girin. Ve internette alışverişinizi yapın, daha uyguna getirtin. Bazen de arkadaşlar kargo bedava geliyor zaten belli bir satış değeri üzerinde. Daha karlı olursunuz diyeyim sizlere. Çok fazla uzatmayayım. Hepinize bol kazançlar diliyorum.